Olsun yine hayırlı olsun şimdi.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Evet, ikinci aday.
Son... <laughs>
Bak aynı yüzünüz gülecek yine bize böyle. Aynı öyle. Gülmedi mi çak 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 söylerim bak. Yüzün, yüzümüz sürekli gülecek böyle diyor.
Ama hep benim gülüyor kızlar. Ya bak bir, bir adam bir adam yedisinde neyse yetmişinde odur. Ha, huylu huyunu teneşürde bırakır. Hiç.
Vekilim diyor ki seçimden sonra değişmeyin.
Geleceğim, yok değişmem. Ben de o yüzden diyorum huylu huyunu teneşürde bırakır diye.
Sen bizim babamızsın mesela. Sen bizim anamız olacaksın.
Aynen öyle. Öyle. Ya,
Abimiz olacaksın.
amin. Öyle, öyle vallahi.
Yapabildiğin kadar senin başarın yok.
Gücümüz yettiği kadar ama gücümüz bayağı yetecek bu sefer. Böyle destek olduktan sonra.
Vekilim Allah yolunu açık etsin.
Amin. Allah razı olsun.